Biri buradan tutuyor işte. Yani neye uğradığımı şaşırdım, anladınız mı? Böyle dışarı çıkasım gelmiyor artık yani. Hani ben bu şeyin nasıl bu kadar denli büyüdüğüne hayret etmeye başladım. Yani konser bitti. Ee, konserde zaten ilk ilk çıktığı e, şarkılarda zaten durgundum. Ya beni görenler zaten anlamıştır. Benim yanımdaki insanlar belki de şu an bu yayını izliyor, biliyorlar. Zaten ilk şarkılarda ben hep durgundum. Sonradan işte kuzenlerim falan dedi, topla kendini, bu raddeye kadar geldin. Eğlen dedi. Çıktıktan sonra konuşuruz falan. Ben de sonra eğlendim. Eğlenmeye çalıştım en azından. Çünkü ne bileyim ben oraya Emirhan'ı canlı görmeye geliyorum. Yani başka bir şeyden ötürü gelmiyorum. Öyle sonra konser bitti. Zaten konser sürecinde mesela bunu aslında sanatçılar daha çok yaşıyor. Onu fark ettim ve adam mesela e, size yaklaşıyor değil mi? Yani size güveniyor. Sizin önünüze kadar gelip şarkı söylüyor. E, siz paçasından çekmeye çalışıyorsunuz. Ben kaç kere yanımdaki kızın elini indirdim aşağıya. Ne yapıyorsun sen dedim. Ne yapıyorsun, yapma falan filan diye ben uyardım. Yani bence keşke yaş sınırı olsaydı. Yaş sınırı bence kesinlikle koymalılar. Yani umarım koyarlar. Çünkü kendilerine de bu şekilde e, ne bileyim çekiştiren olur. Bir gün biri çeker gerçekten de düşer falan. Konser bitti. Zaten e, bütün her şey konser bittikten sonra aslında başladı. Burası tamamen fragman gibi bir şeydi yani. Konser bitti. Ben oradan bir adım ileriye dahi gidemedim. Çünkü benim etrafımı sardılar. Ben oradan ilerleyemedim. Ben o alandan bir saat, bir saat boyunca o alanda durdum. Ve yani bildiğin sanki ben herkesle fotoğraf çektirmek mecburiyetindeymişim gibi ben orada kaldım. Ve e, bu fotoğraf çekimleri de şöyle oluyor arkadaşlar. Geliyorlar direkt e, çekiyorlar gidiyorlar. Veya işte sokuyorlar gözüne kamerayı, çekiyorlar bir anda. Sen poz bile vermiyorsun, sana bunu bile müsaade etmiyorlar. Seni direkt çekiyorlar gidiyorlar. Çünkü onların amaçları seninle fotoğraf çekmek. Yani bunu bir yerlerde kullanmak. Hmm. Ve şu da var. Şimdi diyeceksiniz belki de, belki de bazıları şey diyordur işte Aybüke işte fotoğraf çekiyorlar, işte seni seviyorlar şöyle böyle. Arkadaşlar kimsenin samimiyetini ben bilemem. Kimsenin e, ne yapmaya çalıştığını bilemem. Zaten o kadar tacize uğramışım. O kadar şey yaşamışım. Bir de hani sürekli yanıma geliyorlar. Kim bilir ne için çekiyorlar. Ben nereden bileyim kim ne için çekiyor o fotoğrafı. Saygılı olan insanlara karşı zaten story'de de belirttim. E, teşekkür ettim. Benden izin isteyip benle video çeken de oldu. Benden izin isteyip benle fotoğraf çeken de oldu. Hepsine ben, bana nasıl samimi geldilerse ben de onlara samimi gittim. Çünkü yapmam gereken bu. İçimden de geliyor. Ee, böyle böyle de olmalı zaten. Ama e, ben bundan sonra e, konserlere gitmeyi düşünmüyorum. Bu da tamamen e, benim tercihim. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Benim elimde olan bir şey değil bu. Olmuyormuş yani. Bunu denemiş oldum, görmüş oldum. Daha önce böyle değildi. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Ben de şaşırdım, ben de şaşkınım. Üstümden atamadım, kuzenlerim de atamadı. Şey demişsiniz, işte seni korumadılar mı kuzenlerim falan. Arkadaşlar zaten ikisi o videoda gördüğünüz o sürekli dediniz yani şey diyorsunuz ya, arkasında çocuk var, rahatsız olduk falan. O rahatsız olduğunuz çocuklar benim kuzenlerim. Benim yani bana o farklı açılardan temas eden bir bir şey olmadı yani. Öyle bir şey düşünmeyin. Kafanızda öyle bir şey oluşmasın. Öyle bir şey yaşamadım. Çünkü beni o konuda korudular. Fakat bazı şeylere karşı koruyamadılar. Çünkü uzaktan gelen bir e, su dolu şişenin benim kafama isabet edeceğini veya su şişesinin geleceğini nereden bilebilirler? İşte kapak atacaklarını nereden bilebilirler? Anladınız mı? Kafama çakmak atacaklarını nereden bilebilirler? Bilemezler. Bunlar da koruyamadılar. Ben de kendimi koruyamadım. Çünkü bilmiyordum. Böyle bir şey yaşayacağım aklıma gelmedi. Ha, sezdim mi derseniz asla sezmedim. Çünkü ben o konsere hatta vlog çektim. Ee, başında da çok mutluyum. Belki sonundaki tavrımı anlamışsınızdır. Çünkü ben konserde Çakal'ın bana işte bir şey orada şey diyor işte terledim falan diyor. Yani tişört ter, terlemiş yani yorulmuş onu söylüyor. Ona bile sevinemedim mesela. Hani bir iletişime geçmeme bile sevinemedim. O kadar bitti. Hani hala mesela o kafamda yok. Çünkü bu kadar şey yaşadım ve bunlar her şeyin üstüne geçti. Öyle yani gerçekten e, çok ayıp ettiniz. E, şiddet bu yaptığınız şey. Psikolojik şiddet de var. E, bana bir şeyler fırlatmanız da tamamen şiddet. E, böyle düşünüyorum yani. Ben orada konser veren sanatçı veya bir insan değilim. Beni bu kadar sıkmanız, beni bu kadar darlamanız, üstüme gelmeniz hiç hiç hoş değildi. Ee, ya umarım mutlusunuzdur. Sizin sayenizde bir daha konsere gelemeyeceğim. Eğlenemeyeceğim sizin yüzünüzden. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun yani. Bunu yaşattığınız için bana. O şekilde yani.
Herkes birbirini ittiriyor. Yani herkes birbirini ittirdiği anda ben sıkışıyorum. Nefes alamıyorum. Çıkmak istiyorum diyorum. Çıkamıyorum. Yol vermiyorlar. Yer vermiyorlar. Herkes yerinde durmuş. Çıkamadım. Nefes alamadım. Ee, konser alanında işte kuzenim tuttu beni falan. En öne geçmeye çalıştık böyle. En önün bir arkasında falandık. Orada kaldım ben. O gördüğünüz videoların hepsi o orada yaşandı. Yani en önün bir arkası olması lazım. Orada kaldım. Bir durduk böyle. İlerleyemedik. Ne ilerleyebildik zaten e, hani bir adım daha ilerlemek gibi bir şey gelmedi içimden dedim. Yani geldim zaten buraya kadar. İnsanlar zaten yol verdi bir şekilde. Laf atan da olsa, söz yapan da olsa. İyi insanlar da oldu, yol açan da oldu. Gerçekten çok tatlı insanlar da vardı. Hepsinden çok teşekkür ederim. Saygılarını bozmayanlar, beni rahatsız etmeyen insanlara çok teşekkür ediyorum.
Ee, dediğim gibi orada kaldım ben ve e, ben bir yerde oradan çıkmak istedim ve çıkamadık. Çünkü herkes olduğu konumdaki yeri sahiplenmiş. Olduğu yerden bir adım geriye ileriye gitmiyorlar. Sen oradan çıkamıyorsun. O olay yaşandığında hani ben e, hani videolardan hatırladım ne olduğunu. Çünkü bu sıradaki olaylardan aslında or- oradaki şeyleri kafamda toparlayamadım yani. Ee, bir sürü şey kafamda karışık. Yayını ilk açtığımda dedim ya hangi birini anlatsam size, ne yapsam falan gibisinden. Bir de lütfen e, bu söylediklerimi bir ajitasyon veya hmm, ne bileyim, bunların hepsi benim sorumluluğumda olan şeyler. Ben her şeyi yaparken, bu dövmeyi yaparken, buraya video atarken, birini severken bunların her şeyi ben göze alarak kendi kendi isteğimle yaptım. Bunların sorumlusu benim zaten. Bunu başta ben söyleyeyim. Sonradan bana laf yapmasın kimse. Bunu, bütün sorumluluk bana ait zaten yani. Hani diyen, şunları diyen var ya, hak etti. Hak ettiğini düşünmüyorum. Bu kadarını kimse hak etmez.